ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde slice komutunu kullanarak ekranımızda bulunan bir katıyı birden fazla parçalara ayırabiliyoruz. Bir bıçakla keser gibi parçamızı kesebiliyoruz diyebiliriz. Solid tab'i altında Solid Editing panelinde bulunan slice komutunu şu şekilde kullanıyoruz. Komuta girdikten sonra öncelikle keseceğimiz parçayı seçiyoruz. Enter tuşuna basıyoruz. Burada bize hangi düzlemde bir kesim işlemi gerçekleşecek onu soruyor. İstersek 3 tane nokta tıklayarak o noktada bir kesim işlemi gerçekleştirebiliriz. Veyahut düzlemleri de kullanabiliriz burada. XY düzlemi, YZ düzlemi ve ZX düzlemi parçamızın yüzeyine hangisi doğru düzlemdeyse, doğru paralellikteyse oradan kesme işlemi gerçekleştirebiliyor. Örneğin şurada YZ düzlemindeki bir kesim işlemini görelim. Burada YZ düzlemine, YX düzlemine baktığımızda YX'i XY olarak görüyoruz. Yani komut satırına XY yazmamız lazım. XY yazıp enterladım. Şu noktadan seçtim ve B yazıp enterlayarak kesme işlemini tamamlıyorum. Bakın iki tane ayrı parçam oldu. Move komutunu kullanarak şuradaki yüzeyi dışarıya doğru taşıdım. Şimdi bir de YZ düzleminde bir kesim işlemi gerçekleştirelim. Tekrar slice komutuna girdim. Parçayı seçtim. Enter tuşuna bastım ve YZ düzlemi için bakın burada YZ'yi seçeceğiz. Enter dedim. Şimdi şuradaki noktadan tıklayarak B yazıp enterlıyorum ve parçanın üzerine geldiğimizde gördüğünüz üzere move komutu ile beraber parçayı artık dışarıya doğru taşıyabiliyorum. Tek bir parçayı 3 tane ayrı parçaya bölmüş oluyoruz slice komutunu kullanarak. Dilersek komut satırına SL yazıp enterladığımızda da slice komutunu çalıştırabiliyoruz veya da slice uzun uzun yazıp enterlayarak da bu komuta ulaşabiliyoruz. Ayrıca Ribbon menüde Solid tab'i altında Solid Editing panelinde görmüş olduğunuz gibi parça ve bıçak şeklindeki bir simgesi olan butonumuza tıklamak suretiyle de slice komutunu çalıştırabiliyoruz. Bu dersimizde slice komutundan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.